Arkadaşlar, size çok iyi bir haber vereceğim. Acaba ne vereceğim? Tabii ki de acayip çok iyi bir haber vereceğim. O da iki takipçim var. Biliyorum iki lafı çok şey. <laughs> Ee, küçük. Ama benim için bu tam bin, iki bin üç yüz, bin, iki K gibi görünüyor. Bunun için lütfen ama lütfen bu kanalı büyütelim. bir K'dan sonra lütfen çok düzenli videolar açacağım. Lütfen. Ben size, sen, siz bize. Aha, bütün her şey karıştı artık şu heyecanda. Ve yeni takipçimi tanıtıyorum size. Evet, Jennie Meleği. Lütfen şöyle yapmanızı istiyorum ona da. Evet, öyle yaparak da Jennie'nin meleğini de takip edebilirsiniz. Tabii bana da takip edebilir misiniz? Ah, biliyorum, birkaç günlerde sanırım biraz sesim değişti değil mi? Bence de sesim değişti birazcık. <laughs> Ve depolamam çok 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 az. Neyse, <laughs> sorun değil. Neyse canım benim, senin de videonu yaptığıma göre artık bu videoyu da bitirebilirim. Ama şöyle bir şey var ki yani üç takipçiden sonra yapmayacağım. O yüzden üzülmeyin. üç takipçiden sonra zaten nesine yapabilirim. Neyse, belki dördüncü takipçimi severim diye belki ona yapabilirim. Neyse aşkolar, bye bye.